Ordan Burdan kanalına hoş geldiniz değerli takipçiler. yirmi sekiz Mart iki bin yirmi üçte bim Market indirimlerinde Ramazan ayında böyle kahvaltılıklar, işte abur cuburlar, sahurluk malzemeler var. Gündoğdu tereyağı yedi yüz gram yüz yirmi beş lira. yirmi sekiz Mart iki bin yirmi üç bim resmi katalogda Cem Doğal Yağlı Sele Siyah Zeytin sekiz yüz gramı altmış dokuz elli. Lezita Piliç Salam sekiz yüz gramlık ikili ambalajında kırk dokuz elli. Serel markasından tahin yarım kilogramlık plastik kutusunda kırk dört elli. Tariş'in pekmezleri var. Ne pekmezi var? Dut pekmezi özü var. Hurma pekmezi özü var. Bir de harnup, yani keçi boynuzu dedikleri şey herhalde. altı yüz kırk gram, her birinin fiyatı kırk üç elli. Simbat bademli ve çikolatalı hurma iki yüz gram otuz yedi elli. Bu da, e, hurmanın da böyle farklı bir türü. Kola Turka kola. Kola Turka genelde böyle marketlerde çok görmüyoruz ama bim mağazaları getiriyor. üç litrelik şişesi yirmi dört lira. Simbat kavrulmuş Siirt fıstığı üç yüz gram seksen dokuz elli. Bu Antep fıstığına göre daha dolgulu ve biraz daha yağlı sanki. Siirt fıstığı öyle diye hatırlıyorum. Keyifçe kavrulmuş badem içi yüz elli gram yirmi dokuz elli. Yeni gelen takipçilerimiz, vefalı dostlar hoş geldiniz. Beğen tuşuna basmayı, destek olmayı unutmayın. Teşekkürler. Doktor Oetker'den üçlü poşet var. Sakızlı muhallebi ya da üçlü tavuk göğsü, hangisini alırsanız yirmi iki yetmiş beş. Süperfresh çıtır çubuk patates bir kilogramlık ambalajında kırk dört elli. Süperfresh makarna ve cheddar peyniri dolgulu kroketler var böyle küçük küçük. üç yüz gramlık otuz dokuz yetmiş beş. Jomara Sugai hurma. Şimdi dedik ya, malum yirmi sekiz Mart mübarek Ramazan ayı içerisinde oluyor. E, hurma çeşitlerinde göreceğiz raflarda. dört yüz gram altmış dört elli. Seymen'den vişne ve çilek reçeli. Her bir kavanoz bir kilo ve yüzde otuz beş meyve içeriyor. kırk dokuz elli tanesi. Sırmadan aromalı maden suyu çeşitleri bir litre limonlu ya da mandalinalı on üç elli. Eti kuru meyveli ve fındıklı müsli üç yüz elli gram yirmi yedi elli. Çerezza baharatlı domates sosu tadında mısır çerezi yüz elli gram on sekiz yetmiş beş. Nescafe on altılı lattesi var. Bir de, e, hediyesi olarak da bardağı var. Yanında kırk üç yetmiş beş kutu fiyatı. Tamek'ten meyve nektarı, meyveli içecek çeşitleri, kayısı, karışık, şeftali, vişne, böyle değişik on altı elli tanesi.
Lipton Tekdem siyah çay yirmili, e, anında demleniyor herhalde, böyle küçük bardak koyuyorsunuz üstüne sıcak suyla on beş elli. Simbat acı paprika soslu karışık kuru yemiş on sekiz elli. Patito patates cipsi on sekiz elli iki yüz gram. Doktor Oetker'den Spangle on iki yirmi beş. Toblerone'dan çikolatalı kek dört yüz gram glutensizmiş. Glutensiz gıda arayanlara duyurulur seksen dokuz yetmiş beş. Milka çikolatalı ve fındıklı kek var. Bu da glutensiz ürünler arasında dört yüz gram seksen dokuz yetmiş beş. Sinangil çeşidim fıstıklı soğuk kadayıf dört yüz gram altmış dokuz yetmiş beş. Algida Maraş usulü sade dondurma beş yüz mililitre elli dört elli. Seven Days kruvasan var beşli paketinde yirmi iki elli. Ülker Rondo muzlu kremalı, e, bisküvi içerisinde sekiz tane var yirmi dokuz elli. Centro sütlü fındık kremalı bisküvi, bu da on iki tane var içerisinde yirmi dört lira. Biskrem kakaolu bisküvi var üçlü paketinde yirmi bir T L. Çoklu alınca avantajlı oluyor yani tanesi yedi liraya falan geliyor. Tadelle'nin de, e, gofreti var. Beşli paketinde yirmi bir elli. Ülker Saklıköy fındık kremalı bisküvi üçlü paketi on dokuz elli. Biskolata Mood var on dokuz elli demiştik. Bunda böyle sahurluk, kahvaltılık bir de abur cuburlar falan var çayın yanında, çay sonrası, iftardan sonra değil mi? Ülker Dankek portakallı tart kek on dokuz elli. Wanted Bumba çikolata dörtlü ambalajında on yedi elli. Topitanem nohut unlu draje on dört elli. Brownie Intense var üçlü paketinde, bunun da fiyatı on üç elli. Twix çikolata ikili on bir elli. Torku karamelce karamelli bisküvi yüz gram yedi elli. Torku tat krak baharatlı kraker yüz gram beş yetmiş beş. Yine Torku'nun bir de tat krak peynirli krakeri var. Bu da beş yetmiş beş. Ürünler bu kadardı. Çok fazla ürün yoktu yirmi sekiz Mart bim kataloğunda. Bir sonraki videomuzda da Migros temizlik ürünleri indirimlerine bakacağız. Kanalımızı takipte kalın. Videoyu paylaşmayı da